Evet, asgari ücrete bir zam yapıldı biliyorsunuz. Ee, sizce?
Yaklaşık 2900 lira kadar asgari ücrete zam yapıldı. Lakin asgari ücrete olan zam Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere. Ama şu an baktığımızda marketten tutun hani giyim mağazalarına ya da fast food düşünelim. Ee, bunlara şu an daha Temmuz gelmeden zamlar geldi. Lakin bizim cebimize giren ekstra bir para olmadı Temmuz'a kadar. Ee, zam yeterli mi?
Evet.
Ee, bence yeterli olabilir. Lakin e, diğer ürünlere de zam yapılmaması gerektiğini kanaatindeyim. Ama tabii ki ülkemizde maalesef hani zam gelmeyen bir ürünümüz yok. Ee, parayı ne kadar arttırsak da e, serbest ekonomiye hakim olamadığımız sürece e, bu bizim cebimizden maalesef fazlasıyla çıkacak.
Yani yapılan zammın pek bir anlamı olmayacak.
Tabii ki kesinlikle hiçbir anlamı yok maalesef.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Alayım telefonu.
Yani ilerleyen günlerde zam olacağı için bence asgari ücrete çok da zam yapılmasının bir şeyi değiştirmiyor. Tekrardan aynı döngünün içinde döneceğini düşünüyorum.
Değil mi? Her şeye zam gelecek.
Aynen.
Yani asgari ücret yine mi yetmeyecek?
Evet yüksek ihtimal. Öğrencileri çok vuruyor. Ben öğrenciyim mesela. Ondan sonra öğren yani KYK'ya senede bir zam yapılıyor.
Öğrenci.
Asgari ücrete 3-4 defa zam yapılıyor.
Ne kadar var cebinde şu anda?
Para olarak
Evet. Evet.
yani 80 lira falan var.
Günlük ne kadar harcıyorsun?
Günlük 100-150 lirayı buluyor.
150 Öğrencisin.
Aynen. Aynen.
Geçinemiyorsun.
Yani evet.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Yeterli değil bence. Yani hiçbir şekilde yeterli değil. Yetmiyor yani. Ki- Diyorum ya bizim dükkanımız olmasına rağmen biz geçinemiyoruz. Onlar nasıl geçinsin? Yani şu an bir ev, araba hiçbir şey alamıyoruz. Bak genciz daha 25-26 yaşlarında insanlarız mesela. Ne ev var ne araba var hiçbir şekilde dükkanımız olmasına rağmen alamıyoruz.
Herhalde birikimimiz var mı?
Yok.
Yapabiliyor muyuz?
E, birikmiyor işte.
Yapamıyoruz.
Zaten birikmiyor.
Yapamıyoruz.
Yani hiçbir şekilde birikmiyor.
Hiçbir şekilde olmuyor. Yetmeyecek yani yine.
Yani yine de yetmiyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Sana fiyat yani nasıl oldu?
Şimdi z- zam iyi de abla alım gücü olmadığı için bir anlam ifade etmiyor. Şimdi zam geliyor da ardından bütün her şey yine zam gelecek. O yüzden bir anlam ifade etmiyor. 20 bin de olsa boş yani. Şu anda bir yemek yiyor mesela 70-80 TL. Alım gücü yoktur yani insanlarda. O yüzden zam bir önemi yoktur bence. Alım gücü önemli.
Birikim yapabiliyor musun?
Yok abla ne birikim ya. Bu dükkan kirası 13 bin lira. 13 bin TL şu dükkan kirası. Daha bunun stopajıdır odur budur 16-17 bin TL.
Asgari ücreti ne yapsın?
Heh, ne yapsın ben onu çözüyorum. Bir markete gidiyorsun abur cubur alıyorsun 200 TL tutuyor. Bir asgari ücretli ne yapsın?
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yani, bence yeterli değil çünkü sürekli asgari ücrete zam oluyor ama zamla birlikte bazı özellikle temel gıda gibi ürünlerin fiyatı da artıyor. O yüzden çok değişen bir şey olmayacağını düşünüyorum. Yani
Ne kadar olmalıydı sence? Var mı bir tahminin?
Yani, bir tahminim yok ama insan gibi yaşayabilmek için, yani temel ihtiyaçlar dışında kültürel, sosyal aktivite va harcayabilmek için Türkiye şartlarında bence minimum 15 ya da 20.000 gibi olması lazım. Çünkü şu an en kötü şehirde bile ev kiraları ₺7.000'dan başlıyor. O yüzden de insan gibi yaşayabilmek için kesinlikle minimum ₺15.000 olması gerekiyor.
Teşekkür ederim.